Türklerde toplumsal yapı Oguş denilen aile birliğiyle başlar. Ailelerin birleşmesi urukları, urukların birleşmesi de boyları oluşturur. Boylar bir araya geldiğinde ise bodunlar oluşur. Bodunlar devlet olmaya en yakın toplumsal yapı taşıdır. Türklerde Oğuzlar, Kıpçaklar ve Karluklar olmak üzere üç büyük bodun bulunur. Oğuz Türklerinin atası Oğuz Kağan'dır. Kıpçak Türklerinin bilinen en büyük hakanı Taparhan'dır. Karluk Türklerinin en büyük hakanı ise Tun Bilge Yabgu'dur. Oğuzlar ikiye ayrılmıştır. Üç oklar ve Bozoklar. Üç Oklarda kendi içinde Gökhan, Dağhan, Denizhan olmak üzere üçe, Bozoklarda kendi içinde Yıldızhan, Ayhan ve Günhan.